Neighbor'ım ben.
<laughs> Arkadaşlar, Ali kendini Hello Neighbor zannediyor ve benimle beraber tahterevalliye binmiş. Tahterevalli'nin bir tarafında da ben oturuyorum. <laughs> Evet ama şu an <laughs>
Videoyu ama ben tekrar çekelim diye ısrar ettim.
evet, yeni bir videoya başlamak zorunda kaldık. Hello Neighbor zanneden kendine bir oğluşum var.
Aa, no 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 no. Oraya gitmek no.
Evet. Hello Neighbor da öyle söylüyor değil mi? No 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 no. Ali
Oraya gitmek no. Ev no. Burası güzel.
Ali'nin geç gelen bir Hello Neighbor hayranlığı var maalesef. Aslında çok hoşuma gitmiyor. Maskesi olsun, e, oyunu olsun. Ama maalesef seviyor Alicik.
Sen yukarıda kal. Aşağı indirmeyeceğim seni.
O yüzden çok da karışmıyorum. Arkadaşlar, seven var mı Hello Neighbor oyununu oynayan var mı? Bize yazsın lütfen.
Ne oturdum.